Şimdi Özgür Özel arkadaşlar biliyorsunuz bir kırmızı kart gösterdi.
Mersin'den başlıyoruz ve bütün Türkiye'deki emeklileri, asgari ücretlileri, tüm ezilenleri bu iktidara kırmızı kart göstermeye davet ediyorum.
Ve bize fırsat kalmadı. Bize hiç fırsat kalmadı. Niye söylüyorum bunu? Bütün CHP'yi destekleyen heyet, CHP heyeti ya da CHP'yi destekleyenler heyeti ağız birliği etmişçesine saydırdılar Özgür Özel'e. Şimdi mesela Salim Şen.
Her yerde, her noktada, sokakta, otobüste, metroda, uçakta, aklıma gelen her yerde, parkta yürürken bu kartı çıkartıp böyle göstereceğim. Artık ya beni deli diye birileri alır götürür. Ya bu adam aklını mı kaçırdı? Sürekli böyle bir kırmızı kart gösteriyor.
Sonra Levent Gültekin aldı sazı eline.
Çok acı bir durumdayız. Hani ölmüşüz ağlayanımız yok diye bir tabir var ya.
Ya da ağlanacak halimize gülüyoruz artık.
Evet, ağlanacak halimize gülüyoruz.
Sonra Fatih Portakal hem Sözcü'de hem de kendi kanalında Özgür Özel'in <laughs> kırmızı kartıyla dalga geçti.
Ha, bu mudur dedim ya gerçekten. Bu milleti aptal yerine koymak yani. Oradaki adam beni aptal yerine koyuyor. Eğer gerçekten büyük sürprizse oradan kırmızı kart çıkmayacak yani. Başka bir şey. Ya ciddi iş yapıyorsunuz. Ciddi iş yapın.
Nevşin Mengüsü, ötekisi, berikisi ne kadar muhalif varsa bakın.
İnanılmaz bir şey açıklayacağız falan deyince insanlar da beklenti içine giriyor. Halbuki Mersin'de işte cebinden kırmızı kart çıkarıp da gösterin falan dese bu kadar bir hayal kırıklığı da yaratmayacak. Şimdi şöyle de bir pratikliği yok. Hadi çıkın her yerde diyor kırmızı kart gösterin. Ya insanlar cebinde kırmızı kartla mı gezecek?
Yılmaz Özdil konuşuyor.
Elini cebine attı işte bu abi. Kırmızı kart çıkar. Kırmızı kart kampanyası başlatıyoruz. İktidara kırmızı kart göstereceğiz. Yani diyorum ya, bu kadarını Tayyip Erdoğan bile hayal edemez. Edemez. Vallahi. Yani CHP Genel Başkanlığı'nda şu anda boş koltuk olsa, yani boş koltuk bile bu kadar zarar vermez sana.